Boğaziçi Üniversitesi Endüstri Mühendisliği mezunuyum. Önce 1,5 sene ilaç sektöründe çalıştım. Daha sonrasında da strateji ve iş geliştirme alanında çalıştım. Albert Health'i 2018 yılında Serhat Uzun ve Ensar Güneşdoğdu ile beraber kurduk. Albert Health ismi aslında şuradan geliyor. Mobil uygulamamızın içerisinde Albert isminde bir sesli asistan var. Biz önce burada bir persona yarattık. Biraz olgun, yardımsever, akıllı bir personaydı bu. Albert klinik sonuçlara dayalı, yapay zeka tabanlı bir kronik hastalık yönetimi platformu. Bizler ilaç şirketleri, sigorta şirketleri ve hastanelerle beraber hastalık spesifik programlar geliştiriyoruz. Örneğin bir hasta Albert üzerinden ilaçlarını takip edebiliyor, ölçümlerini kaydedebiliyor, dokümanlarını yükleyebiliyor. İhtiyacı olduğunda bir sağlık profesyoneliyle online görüntülü görüşme yapabiliyor. Bunun yanında sesli asistanımız ile konuşarak kafasındaki soruları Albert'a sorabiliyor. Kronik hastaların çoğunluğu yaşça büyük hastalar. Fakat bu yaşça büyük hastalar pazardaki mevcut uygulamaları kullanamıyorlar. Çünkü okunamayacak derecede küçük yazılar var, kompleks menüler var. Fakat burada bizim Albert olarak yarattığımız fark ses teknolojisi. Hastalar Albert ile sadece konuşarak bile ilaçlarını takip edebiliyorlar. Ölçümlerini kaydedebiliyorlar, dokümanlarını yönetebiliyorlar. Bildirimleri ilacını içme vaktin geldi şeklinde sesli olarak alabiliyorlar. Albert Health olarak doğal dil işleme teknolojisini kullanıyoruz. Kronik hastalara değer yarattığımızı her gün hissediyoruz. Bugün destek hattımıza Allah razı olsun, sizin sayenizde tedavimi daha iyi takip edebiliyorum, şunları yapabiliyorum şeklinde çok güzel mesajlar alıyoruz. Bunlar bizim içimizi ısıtıyor ve her gün bu motivasyonla beraber tekrar kalkıyor, çalışıyoruz. 26 kişilik bir ekip ile çalışmalarımızı İstanbul'da sürdürüyoruz. 150 binden fazla hastaya ulaşma fırsatımız oldu. 3 dilde 5 ülkede hizmet veriyoruz. 2023'te startuplar için önemli bir eşik olan 1 milyon dolar yıllık ciro barajını aştık. Hedefimiz 2025 sonunda global bir dijital sağlık şirketi olmak. Tabii bu yolculukta hem özel fonlar ile hem de kamunun desteğiyle büyüdük. TÜBİTAK, KOSGEB, Ticaret Bakanlığı destekleri Albert'ı ihracat yapan büyük bir şirkete dönüştürdü. Fakat unicorn olmak istiyorsanız, hedefiniz daha büyükse, global arenaya çıkmak istiyorsanız o zaman daha büyük desteklere ihtiyacınız var. Turcorn aslında bu yüzden bizim dikkatimizi çekti. Turcorn'un bir parçası olmalıyız ki global anlamda başarılı iş insanlarından mentorluklar alabilelim. Onların bağlantılarıyla beraber yeni iş olanakları yaratabilelim. Finansal desteklerle beraber de şirketimizin daha büyük fırsatları kovalamasına, daha büyük fırsatlara erişmesine olanak sağlayalım. Startupların bağlantılarını güçlendirecek destek mekanizmaları çok kıymetli. Ülkemizin ihracat yapması, oradaki üretim ekonomisinin oluşması tüm Türkiye vatandaşları için de çok büyük bir kazanım olacaktır. O yüzden Turcorn'u oldukça başarılı bir inisiyatif olarak görüyorum.